Doğru başta dedim tamam burada kalalım. Bu kendi odası var ya oturma odası. Orayı beğenmedim. Aldım onu dış kapıyı açtım. Komşulara bağırmışım bir ara. Bu anlatıyor tabii. Oradan çıktım buzdolabına orayı itekledim.
Israrla buzdolabının önünde bana diyor ki çök. Diyorum ki anne çökemiyorum.
Çök diyorum.
Ben bir eğilsem kalkamıyorum dizim yüzünden. Diyorum ki bak çökemiyorum, anlatamıyorum. Bileğimi nasıl sıkı tutmuş.
Duymuyorum.
Ondan sonra en sonunda böyle eğdim onu kafamla böyle üstüne katlandım. Dedim ki Allah aşkına sadece dua et. Sonra aldı beni bileğimden tuttu, dış kapıyı açmış ama dış kapının önüne de gelmiyor.
Abla siz bir defa mı fark ettiniz?
Aşağı bağırıyor.
Yoksa arda arda oldu mu?
İkinciye biz aşağıda yakalandık. İkinci oldu.
İkinci.
Dışarıdaki hissettiniz mi?
Tabii caminin önünde tam oturduk.
Tabii. Bir yerden vurdu.
Merdivenler var ya caminin orada. Tam oturduk şokumuza atıp bakmaya çalışıyoruz. Ezan okudu ezanla beraber güm ama nasıl oldu? Beraber dedim sallandı oldu.
Ben üç kez yakalandım. Bugün bahçedeyiz. Brandalar esiyordu. Bayağı bir şey vardı, rüzgar. Onun sallantısı mı var? Beyin hani böyle şey oldu herhalde.
Of of of.
Sürekli diyor gene mi deprem oluyor, gene mi deprem oluyor?
Yine mi deprem oldu? Yine mi deprem?
Biz Bursa'ya geldik, ertesi gün deprem oldu.
Sanki böyle başım sallanıyormuş.
Perşembe günü mü geldiniz?
Sabah oldu işte.
Bugün pazarda bir pazar tezgahı sallanmış sallanıyor.
Good.
Ya benim psikolojim an direkt Emir'e gidiyor.
Bu da öyle yani. Hava sallansa diyor deprem oluyor acaba yine. Bu da öyle.
Ama onu yaşadın ya böyle sanki
Şu an hiç eve gidesim yok. Ya burası çok güzel deprem oldu ama deprem oldu işte yani. Benim sorun bu. Ya bize bir şey olursa siz de
Ben gittim baktım Beyza aşağıymış, Aycan çocuklar aşağıymış, Meryem bir yandan ağlıyor.
Ay,
Sen evde değil miydin?
Bizim de burası çok felaket değil mi?
Sonra gittim ben gittim hepsini aldım. Mahalleye bir baktım herkes
Aha, merdivende indim,
Ben de asansöre binesim.
dışarıda.
asansöre çıktım.
Herkes dışarı çıkmış.
Gittim ne oldu? Ben şimdi getirden bir şeyler söyledim. Getirdi. Tam poşete geçtim işte tam yerleştirecektim sallanıyor. Deprem durdu. Allah'ım dedim adam inşallah asansörle inmemiştir dedim.
Adam asansörde. Aa, tabii ki asansörde.
Ondan sonra ben durdu ya hemen kapıyı açtım asansöre baktım sıfır yazıyor. Allah'ım oh dedim düşünsene onun vebaliyle yaşayamazdım yani.
Aa.
En son bana sipariş getiriyor adam asansörde depremi. Acaba yakalandım mı çok merak ediyorum.
Tek balkon.
Ama bence inmiştir o ondan sonra.
Yok yok inmiştir canım.
Valla botaniğe mi gitsek, botanikte kuyruk olmuş herkes botanik parka gidiyor.
Bizim gittiğimiz sadece bir tane park vardı.
Hüdavendigar, Hüdavendigar Park aynı şekilde. Beyza dedi köye gidelim. Köye gittik, köydekilerin depremden haberi yok.
Vallahi. Çok üzücü ya. Gerçekten çok üzücü.
Beyza nerede oturacağım?
Heh?
Bizim sadece bir tane toplanma alanımız var ve mahşer yeri gibiydi.
Çok şükür.
Benim bir kere e, Yusuf geçen sene mi ne?
Bilseydim suyum
Ay, şey, Emir e, fizik tedavide o da büyük Great.
Nereye gittin? Hı. Nasıl rahat edelim?
Anne
Rahat olduğunu biliyorum ya.
mesela o günkü depremde çok rahattım. Şok.
Çığlık atıyor. Emir, Emir diyor ama ben beynim biliyor Emir nerede olduğunu. Geçen birini hastaneye ziyarete gittim. Doğum yapmış.
İnşallah ben eve geçeyim.
Sana yemin edeceğim Yusuf, Emir Şura tek evde, Emir fizik tedavide, herkes bir yerde düşün. Tam oturdum, kadın yeni doğum yapmış. Böyle hal hatır sordum. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ama nasıl sallandı hastane böyle zıngır zıngır. Ben nasıl kendimi dışarı atıp taksiye nasıl vuruyorum? Adam öyle bir hızla gidiyor ki her yer mahşer alanı. Nasıl vuruyorum adamı? Dur dur diyorum. Beni hemen okula yetiştir. Çünkü Emir okulda. Hemen şey, öğretmen beni aradı. Gülcan Hanım, sizin ne kadar katolik olduğunuzu bildiğim için dedi ilk sizi aradım. Emir çok iyi, biz bahçedeyiz. Ya Rabbi dedim sana şükür.
Ben <laughs> yine Allah belamı vermiş.
Burada <laughs> o tek tek başına.
Yemin ederim. Bak makyaj yapıyorum, çıkacağım dışarı çıkacağım.
Tabii.
Bir kere dışarıda yakalan ya, bir kere.
<laughs> Hep evde.
Kapı kilitlendi. Ben kapıyı çok kilitlerim. Öyle de lanet bir huyum var.
O daha kilitlenmiyor.
Kapı kilitlendi, kapı açıldı. Açıldı, ben de açıyorum. Sonra en son ne yaptım? Kapıyı kilitlemiş gözümün önüne. Ağladım ve Emre'ye gittim. Ama psikoloji çok lanet bir şey.
O yüzden aklınızda olsun direkt. Benim o dış kapı açma meselesi nereden kaynaklanıyordu?
Kilitleniyor işte.
Komşular bana dedi ki Gülcan Allah rızası için lütfen dedi kapını bize aç. Biz en üst kata çıkacağız. Hani üst kat daha giremeyiz.
Hı.
Aklım orada kalmış ya artık değil mi? Benim o an her şey beyinde gidiyor. Dış kapı
Gidiyor hiçbir
Dış kapının önüne gitmiyor,
duymuyorum ama
şey.
aşağı bağırıyor. Komşular ne yapacağız? O sırada da bileğini bırakmıyor.
Komşular ne yapacağız?
Ay, bak düşün.
komşular inmiş caminin önünde Gülcan.
Bir tane komşu kalmamış apartmanda, herkes fırlamış. Kapıda dış kapının şeyine de gitmiyor, eşiğine de gitmiyor.
Gülten sen de mi oradasın?
Evden bağırıyor. Komşular ne yapacağız?
Mecbur merdiven çok tehlikeli ya.
Royal match. Play now.
Nerede?
Merdiven gitmeyeceğiz zaten. Ev, öyle bir şey oldu mu ben evden çıkmam zaten.
Bekledim.
Şimdi durmayana kadar
Beklerim yani.
Değil mi? Valla ben o, o aklı ilk defa <laughs> bu sefer kullandım.
bekleyeceksin, durana kadar.
Normalde herhalde çıkardım o panikle.
Ben hiçbir şey yapamadım ya.
Bak tam yüz elli bir kişi camdan atlamış. yüz elli ikinci ben olabilirim.
Yo, bizim camdan atlasa zaten biz kaçırmayız.
Ama bir çocuğun açıklaması mantıklı geldi. Dedi ki eğer gerçekten her yer yıkılsaydı ve ben şu an hayatta atlayarak kalsaydım kahraman ilan edecektim dedi.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hmm.
Yani hani ben dedi Hatay depremini gördüm dedi yani.
Ama yine de bu benim beşinci kattan atlamama şey değil.
Ben onu yaşadığım için dedi bu panikle dedi attım kendimi dedi.
O çok fenaydı ya. Bir şey değil mi? Atlayanların zaten çoğunun travması varmış.
Aynen.
Ondan dolayı. Yani şimdi düşünüyorum, ben beşinci kattan atlasam aşağı inene kadar havada ölürüm zaten o nefesi kesilene kadar.
Geçen gün Ali abinin arkadaşı vardı ya, anlattı ya dedi biz dedi Hatay depremine yardıma gittik dedi.
Bizim çok yüksek.
Evet.
Yardıma giderken dedi bir tane dedi adam vardı dedi. Yıkılmış binanın oraya girdi dedi.
Eşyalarımı almak istiyorum demiş.
Eşyalarımı almak istiyorum demiş. Bir şey olur mu acaba demiş. Sonra adama eşyaları alırken sorduk hani kaçıncı kat burası diye. Diyor bu boyuttaydı diyor bina diyor. Şu boyutta burası diyor dördüncü kat.
Hii.
Düşün buraya kadar gelmiş diyor. Boyumu, boyumu aşmadı diyor benim diyor.
Onun katı sağlam mıymış?
Yok sadece yerden topluyor işte.
Evet.
Kırmızı var ya her şey kırmızı.
Zaten Hatay depreminde birçok kişi ikinci sarsıntıda öldü. Evine girip eşya almak istiyordu.
Ben şeyi çok böyle etkilendim. Şimdi bahçeye gittik. Atıyorum bir pijama aldım yanımda.
Hı hı.
Bir eşofman. Ondan sonra işte bir peynir, bir zeytin. Bu dedim yani. Bize ait olan hiçbir
Evet. Ama
Bu kadar.
şey.
arkadan dönüp evine baktın değil mi?
Hiç. Hiç yani dedim ki.
Ya insan şey olur. Mesela ben evden çıkarken dediğin gibi biraz çıkmak zorundaydım.
Aynen.
Çıktım bir iki öteleri aldım. Sadece bir poşet.
Aynen.
Ama nasıl eve bakıyorum? Diyorum belki de son görüşüm.
Benim tek mal varlığım makyajlarım.
Ben yemin ediyorum evde yani çok fazla altınım yok ama böyle bir inci setim var böyle ucunda gram altın var diye.
Hı.
Dedim onları alayım dedim yani şeytan bir parça. Almadım. Ondan sonra ama buraya gelirken dediler ne olur ne olmaz.
Aslında evde pahalı olan ne varsa alman gerekiyor ki dışarıda muhtaç kaldığında
Ben de bıraktım ama ben şey
Bırakmadım.
takviye.
Cüzdanımı bile almamışım.
öyle bir psikolojiye geldim dedim ki ya bunların hiçbir benim değil yani hiçbir şey bana ait değil. Her şeyi bıraktım.
Saçmalama oğlum, alacaksın, muhtaç kalırsan satacaksın.
Valla iki,
Evet öyle de
Şaka yapıyorum ya.
iki salam, iki peynir, bir de Dyson'ımızı aldık.
Aa, Dyson'la şey pislikte duramam yani gideceğim ama yerde her şeyi önemli.
Evet doğru.
Her şey var.
İnan ki tek mal varlığım makyaj malzemelerimde.
Valiz, valiz, valiz her şeye yaramış. Baktım Dyson'ı da almış. Diyorum, bu nereye?
Ama gittim bir temizlik yaptım.
Vallahi resmen çok
Şu an Dyson'ı tam çekmiyor.
Ya orada süpürge yok değil mi?
Çünkü öyle bir toz mudur nedir neyi çektiyse dedim bir onun filtresini temizlemem
Ay,
Çoktan da bahçeye gitmiyoruz ya.
lazım.
Hep pislenmiş, kirlenmiş.
evet çok normal.
Pislendim.
Zaten bir gün temizlikle geçti. Ben temizliğini temizle, balkonu temizle.
Değil mi? Çok güzel ya.
O evin içini temizle.
Büyük mü anne yoksa küçük bir yer mi?
Çok küçük ama her şey var.
Bizim Avşa'daki ev gibi o zaman.
Bahçesi çok, balkona
Küçük, işi
Yani kahve
bahçesi büyük.
bitmiyor.
makinesi bile var.
Balkona bahçesi büyük, evin içi küçük. Ama evin içinde işin yok.
Aynı balkon aynı aşağıdaki.
Bizim o Avşa'daki evimiz de bahçemiz çok büyük ama şey e, evimiz çok küçük ama asla iş bitmiyor Beyza.
Aynı bak bizimki ev biraz ufak.
Yani sürekli bir iş yapmak zorundasın.
Hmm. Evet.
Oturuyoruz ve o bile böyle bir batıyor yani. Çünkü bir iş var, hep bir iş var.
Evet. Ama evin
Bak şimdi dedim aslında o kadar çok işi var ki.
Ama ev oturması
Hmm.
Hani orada kalacağım brandaları komple yıkacaksın.
Tabii.
Camları sileceksin, perdelerini atacaksın, kırlentleri o bahçede yapacaksın.
O. Evet.
Aylardır duruyor çünkü yani.
Evet. Onlar olsa olsa yapacaksın zaten.
Evet.
Neyse onlar
Kendisi neresi? Otorite.
çok uzak mı?
Gölyazı.
Ha.
Ha, Gölyazı'da Nuri Allah'ın yeri.
Oo, yani yirmi beş dakika. Size uzak gelmez İstanbul'dan gel.
Uzak. Bize uzak gelmez.
yirmi beş dakika bize.
Bizim bir avcılar mesafesi.
Biz konuma girdiğimiz zaman aa otuz dakika bir şey değil mi?
Ay, yemin ederim ya Beyza tam biz bir yere iki saat yaşıyorsak kesinlikle. Gerçekten.
İnsan babam dedi ki Kazım Kazım Kazım. Benim böyle
Valla buraya taşınmak
Ben yani kaç sene geldi.
Biz bir kere geliyorduk gerçekten ev baktık.
Halen de o ev beni bekliyor orada.
Rüzgar İstanbul'da rüzgardan yedi.
Vallahi.
Bir vurdu anne.
Ya ben bugün saat bile sallanmıyor biliyor musun?
Rüzgardan vurdu bence.
Buranın güzel tarafı sadece ampuller var.
Ya çok iyiydi.
Ya deprem oldu bak sesine girdi İşte biz de o şeydeyken, tabeladayken deprem oldu ya ondan.
Evet.
Babamın.
İşte o zaman çok mücadele ettik olmadı.
Sen
Bu istihare falan yapmıştım. Bitti Hmm.
Hele bir tane ev vardı hala içimde kaldı. dört milyon şu an otuz altı milyon. Ben hala o evi istiyorum.
Bak iki tane eve net para şey vermiş.
<laughs> Biri Hüdavendigar'ın direkt karşısındaydı.
Biri Hüdavendigar'ın ne evleri ne bir şey adını hatırlamıyorum.
Böyle e, dışarıdan görmüşsündür. Kolonları var böyle.
Ha şey, beyaz bina yok mu saray gibi uzun uzun camlı.
Hüdavendigar'ın direkt karşısında. Bilmem ne saray zaten.
Benim beğendiğim. O
Ha,
Yani
zaman iki milyon
işte biz
ev,
iki yüzdü.
orayı
hatta dedim ya evin içindeki avizeye baksana dedim, camdan gözüküyordu.
Halen boş biliyor musun?
Evin balkonuna baksana dedim. Evin
işte biz orayı istiyorduk.
İçinde saunası bile vardı.
Hem ora, hem oraya baktım hem de Bademli'de dağın başında böyle
Ah evet. O çok güzeldi.
Ben o en üst katı stüdyo
bak Hüdavendigar demem
saray.
yapacaktım.
ama bademli kesinlikle bademli.
Bademli.
Saray saray ama evi gör kafayı yersin. Üç katlı
Müştemilatı bile vardı.
böyle koskocaman ev.
Havuzun hemen yanında müştemilat var.
Ve dört milyondu.
Kızlar yok vallahi dört değil Pınar.
Vallahi dört milyondu. O
Ama o
Ya yeni bitirmiş.
ev iki milyondu.
zaman o zaman dört milyona bu daireden iki tane alıyordun.
Adım kadar eminim.
Hmm.
Anne bak o ev e, iki milyondu. Benim dediğim dört milyondu. Şu an otuz altı milyon.
Şimdi Maşallah amca otelle kafayı yemiş, adam gelmek istiyor.
Şey, oradan şey sürekli şey verdiler. Böyle arabanın kapısına böyle kapalı bir yer vardı. Adam bizi öyle bir yere götürdü ki adam hmm, ailemiz oradaydı.
Bir arkadaşım getirdi. Ben sana WhatsApp'tan attım getirdim.
Gördü mutfak
Ne olsun, neden mi gelmek diyor?
Hani ama WhatsApp'tan. Birkaç gün önce hatta.
Ya adam Maşallah amca oteli bırakıp gelmez değil mi? Daha geçti artık.
Gelmez ama tatile gel dedi. Dedi ki yani şey yaparız dedi. Bir kar yaparım dedi.
Annem de onu istiyordu.
Otel bize sizin yaptırdım zaten.
Ama şu an çok sıkıntı etmiş yani sürekli otel otel otel.
Öyle yaptım. Ondan da çok kusura bakmasın.
Şu an çok
Çok evlilik kötüleşti.
ta bu zamanlar değilsin. Bir çocuğum var ama anlatırım sonra.
Hmm, çok evlilik kötüler. Hmm. Ne kötü.
Biz ayrıldık, az olsun öz olsun.
Buldum.
Ay o da olsun.
Hı.
Şey konusunda yani. Şey konusunda değil mi?
Babamın mı?
Evet.
Şu işte burası.
Tabii canım, çoktan ayrıldılar.
Bak bu terası da
Kaç sene oldu? Üç dört sene oldu. E- Erkan amca geldi dedi.
Hmm. Bahçe başka başka başka.
Erkan amca geldi dedi. Ben dedi gitmiyorum artık bir yere, mallar bölünmeden.
Hmm,
Babama söyledi. Babam dedi tamam git dedi, Erdal abiyle konuş. Hangi malı istiyorsa alsın. Gerisini ben adaletli bir şekilde dağıtırım dedi. Bu sefer Erdal amca da kalktı dedi. Ben dedi Bahriye otelle bir tane daire veriyorum dedi.
Bu olan çünkü. Ara katta böyle bir teras var.
O çıksın.
Bahçe ama bildiğin.
Babam geldi bize söyledi. Babam kendini yediremedi ilk başta. Hani bu mu yani?
Ya biz bu evi nasıl kaçırdık diyorlar.
O kadar ben çalıştım, ettim, çabaladım.
Bak Bursa'ya gelmemin tek sebebi buydu.
O hiçbir şey yapmadı. Tüm mala çöktü. Bana bir daire, bir otel veriyor.
Dehşet
Nasıl
Biz dedik ki baba ne olur kabul et.
güzel bir yer. Çok içimde kaldı.
Yalvarırım kabul et. Maksat çıkalım yeter.
Bak otuz dört milyon. Arada otuz milyon fark var.
Öyle ayrıldık.
Ama babam
Oraya da Bari abi bizi götürdü.
Hayır, Bilal'le gittik biz buraya.
Saçmalama, Bari dayımla gittik.
Evet.
İçini gezdik komple. Ne Hilal'i?
Anne Bilal de bir kere arabayla bizi gezdirdi. Villa baktık biz.
Ama o şeydeydi.
Ve iyi ki almamışsınız. Biz size yerleştirdik.
Hayır, o Hilal'in Özlüce'deydi. Ne Hilal'i?
Tekrar bakın bu bilen dakikalarda biliyor.
<laughs> Düşünsene olsa Eda Yusuf bizden
Ara kattan batardı.
şey müşte, müştemilatta biz
çıkmaz ayrı. Ben is
Müştemilatı aynen.
kalırdık.
istihare etmemişten görmedim köprü.
Hala eğlence mi orası?
otuz dört milyon.
Hala eğlence.
Şey o, o hünkâr ne? İsmi Hüdavendigar.
Hüdavendigar. <laughs> Hünkârdan vazgeç.
Orası da harika. Geldim diyor ki yenge seni bekliyor.
Ama Hüdavendigar orası Orlan pirinç tarlası bak. Müseli.
Bakın şimdi Ayaz baktık mı?
Balat, Hüdavendigar. Oraya o parkı niye yaptılar biliyor musun?
Ay çok iyi. Şu bahçesi var ya, şurası var ya.
Özgen Keskin belediye başkanı iken o binaları Özgen Keskin yapıyor. Arkada Prestij Park var. Orası Prestij Park evleri.
Evet, evet.
Hepsi daireleri satabilmek için muazzam bir park yaptılar.
Allah bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım?
Ve havuzu seni görmesinler diye
Önce girip bir
Çatır çatır daireleri sattılar.
tüm evlerinki cam küp.
İşte Bursa'nın şeyi New York'u yazdılar.
Niye tutmadınız burayı?
Hani Sheraton Otel falan var ya.
Pahalı geldi, evet.
Yani o kadar yoktu.
Sırf o parkı kendi binalarını satmak için yaptılar.
Dört milyon. Bizim evimiz o zaman sekiz yüz falan oluyordu.
Yoksa mesela derenin kenarında site yaptılar.
Evet, vardı.
Normalde izin verirler mi?
Ki bence orayı da sırf Araplar almıştır. Ben orayı mobilyayla döşeyemezdim yani.
Hmm. Full Araplar zaten bildiğin.
Ne verdim mobilya mıydı ya?
Ha bu yok, bu değil. Bu Burak yani evet.
Of! Ben bunun üst katını stüdyo yapacaktım. Ben buradan gelin çıkaracaktım.
Stüdyo bile yapmıştım.
Ben her şeyi ayarlamıştım.
Gelin çıkarma odası bile vardı. Şöyle basamaklıydı.
Harbi ya.
Her şeyi ayarlamıştım.
Bir de odayı var ya.
Bak ben buradan gelin çıkaracaktım.
Bir de Bademli'de eğer o onu Bademli'de yapıyorsan para da nasıl alabiliyor.
Aynen. Direkt ama bak en üst katı
Bademli'de
Kahve beyaz diye bir kahve beyaz mı kahve?
gördüm.
Mudanyalı.
aynen.
Ha o, o taraflardaydı sanki.
Hayır biz yok çok güzel bir üst katı vardı.
Özgü Geliyor da vardı kesin.
Dışarıda beş yüz liraya yapılan makyajı sen Bademli'deki üç bin lira dört bin lira ya- veriyor.
Aynen.
Saçlı ha makyajlarım var. Sen ne kadar yaptırmıştın makyajını?
Hayır diğeri
Yani çok iyiydi. Benim saç makyaj on bin liraydı.
iki yüz elli T L.
Kına sekiz bin liraydı. Şu an seçilir otuz bin lira demiş.
Şey kaç para?
Saç, türban makyaj.
Hmm.
Sizin bu kadar. Efendim?
Kızmadım. Bakın çıkarmışlar da otuzda çok fazla. Yani şu an freelance benim stüdyolardan daha pahalı.
Mesela.
Çünkü emeğini biliyorsun.
Hı hı.
Ve masrafını falan da katıyorsun. Şu an bir on yedi on sekiz şu an. O da o benim aldığım fiyat değil yani ben şu an yapmıyorum.
Ne dedim ben onu? İlknur Ulağlı olabilirse İlknur değil, İlknur Ulağlı.
Şu an makyajlar kaç para? Normal düğün makyajı.
Diyorum ya şu an saç makyaj yapmaya kalksam benim en uygun yani böyle en ucuzu on yedi bulursun. O da işte hani yeni benim gibidir anladın mı? Hani böyle hani ben yeni değilim ama aktif değilim.
Şura nasıl arkadaşım bayağıdır eğitim veriyor.
Hı.
Arkadaşım
İki kavrama kavuştu mu? Bugün canım çekti.
Evet.
Vallahi kadar
Her şey birbirine kütüphane falan diyor.
Hmm.
Ya şu iki noktayı yaptı.
Çok fenaydı.
Değil mi?
Evet, evet.
Bursa'da aldı eğitimi. Büşra Sert'ten aldı. Şey, Büşra Zararsız'dan aldı eğitim.
Evet. Şu an zararsızı biliyorum. Evet, çok iyi. Çok çok iyi.
Çok seviyorum. Ben bunun renklerine bayılıyorum.
Evet.
Freelance böyle bir makyaj ne kadar?
Hele de bu çok başarılı.
Ne kadar mesela makyaj?
İşte bak şey çok farklı. Freelance dediğin in- insanların ayağına gidiyorsun.
Baksana.
Stüdyoda da işte e, masrafın falan olduğu için. Yani dediğim gibi ben geçen gün mesela bir kadın aldım. Kadını çok beğeniyordum makyajını.
Hı hı.
Yazdım on yedi bin dedi bana.
Sen geçen gün dövme yaptın ya.
Baksana.
O şeydi ya.
Kadın
Gelin yapımıydı.
O da var.
Yok iki bin yaptı.
Yok, eğitim yapar mısın?
Çok iyi. Bunlar şey olur. Ya ben böyle eğitimleri aslında seviyorum. Ama bir yandan da çok şey yapmıyorum çünkü birebir değil.
Hı hı.
Hani bundan feyiz alamazsın.
Hı hı.
Bundan belge alabilirsin sadece.
Şu çocuk da bir sürü.
Hmm.
Aa, Mehmet Çelen'in falan çok iyi.
Ben ondan e, iki bin aldım. O şeydi, e, kuzeninin düğünüydü. Yani onlardan bir gelin parası almıyorsun.
Hmm.
Hmm.
Doğru bir yer açacaksın.
Bize bir şey koyma.
Yoksa beklerse hoş. Niye size burada şey var?
Yok yok, biz çok dolu geldik.
Otur bahçede var. Su yazıktır su.
Otursana.
Kokusundan gelmiyor buraya.
Otursana.
Gideyim onu da göreyim.
Hı?
Ben şeyden falan içeride oturuyor kokusundan.
O da mı çıkarmış?
Hı.
Hem de nasıl?
Biz yargını burada.